Gökbilimciler yeni bir ziyaretçi buldu. Adı 3I Atlas ve o bizim güneş sistemimizden değil. Güneşimiz yaklaşık 4.6 milyar yaşında ama 3I Atlas'ın yaşı muhtemelen 7 milyar yıldan daha fazla. Yani o bizden önce vardı. Bilim insanlarına göre başka bir yıldızın çevresinde oluştu. Sonra sisteminden kopup galaksinin derinliklerinde milyarlarca yıl sürüklendi. Şimdi sessizce güneşin yanından geçip gidiyor. Ama asıl soru şu. Bu sadece galaksinin unutulmuş bir kalıntısı mı? Yoksa uzak bir uygarlığın bilinçli olarak gönderdiği bir yolcu mu? Cevabı bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey şu an gökyüzünde süzülen bu küçük noktanın bizden çok daha eski bir hikaye taşıdığı.